Merhaba arkadaşlar, Oto Maniac kanalına hoş geldiniz. Bugün üç adet Peugeot iki yüz altı Plus aracımıza ayarlı Amerikan Park modülü bağlatacağız. Ayarlı Amerikan Park modülleri e, aksesuarcıda taktırdığınızda yüz elli lira gibi bir e, tutara tekabül ediyor. İnternetten sipariş verip de e, bir aksesuarcıya yaptırırsanız da bir elli lira gibi bir ücret alıyorlar sizden. İnternette de fiyatları kırk beş lira yetmiş beş lira arasında değişiyor. Ürünümüz bu arkadaşlar. E, şimdi bu ürünün montajını gerçekleştireceğiz. Arkadaşımız yan çamurluk sinyallerini de bağlamak için e, modülü dört çıkışlı almış. Fakat ustamız e, dört çıkışlı modülün kablo fazlalığı olduğunu söylemekte. Modülü akünün olduğu tarafa bağlıyoruz. E, çünkü elektriği buradan alacağız. Kırmızı olan kablo elektrik, kahverengi olan kablo park, siyah olan kablo şase. Bu iki kablo sol fara ait. E, diğer iki kablo da sağ fara çekilsin diye uzun bırakılmış sağ fara ait. Harici iki tane daha çıkışı var. E, bu çıkışları da sağ ve sol e, çamurluk sinyalleri için yapmışlar. Sağ fardaki gibi e, çamurluklarda da kablonun yetişebilmesi için sağ çamurluğa birinin uzun olması gerekiyordu. Ama burada yine kısa tutmuşlar kabloları. E, bu çıkış aslında gereksiz olmuş. E, çünkü zaten farların sinyalinden çamurluklara direkt bağlantı yapılabiliyor. E, kısacası bu çıkışa aslında gerek yok. Bu çıkışa gerek olduğu zaman da yine bizim bu kabloları sağ ve sol çamurluklara uzatmamız gerekiyor. Şimdi montaja geçiyoruz arkadaşlar. E, iki yüz altı Plus'lar için e, modüldeki kahverengi kabloyu e, buradaki pembe kabloya yani parka. Kırmızı kabloyu artıdan alıyoruz. Yeşil ve sarı olan kabloları eksiden alıyoruz.
Mavi olan kablo sinyal. Mavi olan kabloyu kesiyoruz. Tesisata giden yeşil kabloyu e, sokete giden mavi kabloya bağlıyoruz. Yan sinyalleri de e, modülle beraber kısılıp açılması için yine maviye bağlıyoruz. E, buradan bir tane kablo çekiyoruz. Onu da götürüp sinyale bağlıyoruz. Montajımız tamam arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi dağınık bir şekilde kablo görüntüsü yok ortada. E, şimdi sola sinyal veriyoruz. Sola sinyal verdiğimizde e, sinyallerimiz, çamurluk sinyallerimiz ve ayna sinyallerimiz eş zamanlı olarak çalışmakta. E, kısma ve açma işlemleri de modülün üzerindeki yuvarlak yerden e, yapabiliyoruz. Ayarını modülden e, kısıp açtığımızda ayna, çamurluk ve sinyaller eş zamanlı olarak yine kısılıp açılmakta. Amerikan parkımız açıkken sinyal verdiğimizde de e, diğer taraflar, sağ taraf komple kapanıyor, sinyali veriyor. Daha sonra tekrar hepsi eş zamanlı olarak çalışmaya devam ediyor. Amerikan Park montajımız tamamlandı. Bununla alakalı olarak aklınızda bir soru işareti varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bu tarz videoların devamının gelmesi için de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar teşekkürler.